Merhabalar. Yeni bir videoyla karşınızdayız. Tabii ki bir olayla sarsıldık bu sabah. Türkiye'nin başı sağ olsun. Çok büyük bir deprem olayı gerçekleşti Türkiye'de. Ee, sabah tabii ki e, hemen bilgisini aldık. İşe kalktığımız e, saatlerde, erken saatlerde e, elimizden geldiği kadar izlemeye çalıştık. Ee, tabii ki elimizden fazla bir şey gelmiyor. Şu anda e, başımız sağ olsun. Yaralılar var, ölüler var. Bir sürü bina çökmüş durumda son bilgilere göre. E, bin yedi yüzün üstünde bina toplamda birkaç ilde e, çökmüş durumda. Özellikle Gaziantep, e, Kahramanmaraş, Adana, Diyarbakır gibi bir sürü, şimdi say say bitmez. E, net de bilgilere sahip olmadığım için e, tam tam söyleyemiyorum. Ama e, kurtarma çalışmaları devam ediyor. E, tabii ki bizim e, kanalımızın abonelerinden o taraflarda yaşayanlar varsa, oralarda olayların içinde olanlar varsa yorum kısmına yazarsanız, bizi bilgilendirirseniz, ne durumdasınız, durumlarınız nasıl, onu merak ediyoruz arkadaşlar. Tabii ki sadece abone olan değil, abone olmayan da arkadaşlar abone olup bize yazabilirler. Ee, tabii ki ilk olarak çok sıcak olduğu için, daha bugün olduğu için değişik düşüncelere vardım. Öncelikle başımız sağ olsun. Türkiye'nin başı sağ olsun. Ee, arkadaşlar, dostlar, kim olursa, akrabaları neyse e, yorum kısmına yazabilir, bildirebilir, bizi bilgilendirebilir. Elimizden geldiği kadarıyla ilk düşünce olarak e, ne düşünebilirim? İlk düşünce olarak elimizden e, ne gelirse yardımda bulunmaya e, çağrıda bulunuyorum. Herkese tabii ki ben de aynısını Dream Sport T V kanalı olarak yapmaya çalışacağım. Tabii ki biz küçük bir kanal olduğumuz için elimizden gelen e, ne kadar imkan varsa onu yapmaya çalışacağız. E, buradan e, böyle bir e, çağrıda bulunuyorum. E, bizim kanalda tabii ki bundan sonra bugünden itibaren, bu altı Şubat'tan itibaren olduğu olaydan itibaren özellikle YouTube'dan gelecek olan tüm gelirleri e, teşekkürler butonumuz var. Teşekkürler butonuna bize e, eklemiş, e, yardım yapmış olan, yapacak olan, e, bundan bir e, bundan itibaren, bugünden itibaren yapacak olan ve yapmış olan tüm e, Arkadaşların desteklerini e, biriktirip buna YouTube gelirimizi de ekleyip artı kendi elimizden geldiği kadar bir yüklü bir rakamla bağış yapıp elimizden geldiği kadar yardımcı olmaya çalışacağız arkadaşlar. Tabii ki e, buradaki arkadaşlarımız, dostlarımızdan da talep edeceğiz. Belli bir e, miktarlar ellerinden geldiği kadar, elimizden geldiği kadar toplu bir şekilde e, üç ay, beş ay boyunca yaz dönemine, sezon sonuna kadar e, topladığımız rakamları e, bir şekilde sizin de e, önerilerinizle önerilerinizi bekliyoruz. E, tabii ki ilk gün olarak sıcağı sıcağına olduğu için e, düşüncelerim elimizden gelen şu anda bu. Dediğim gibi Dream Sport T V kanalı olarak sizin yaptığınız bütün teşekkürler butonundaki yardımları artı YouTube gelirlerini artı kendi açımdan da e, e, bir büyük elimizden geldiği kadar tabii ki burada Almanya'da bir yüklü bir rakamla yardımcı olmaya çalışacağız. E, ulaşabildiğimiz kadar ailelere, bu depremde evlerini kaybeden, evsiz kalan çocuklar ve ailelere elimizden geldiği kadar bir yeni ev mi alabileceğiz, bir yeni ev mi yerleştirebileceğiz, yoksa kira yardımı olarak mı yapabileceğiz? Ne kadar rakama ulaşabilirsek elimizden geldiği kadar bunu yapmaya çalışacağız arkadaşlar. İlk aklıma gelen e, fikir bu tabii ki. İlk düşüncem bu. Mağdur olan e, sizin abonelerimizden de aileleri ya da e, akrabaları olanlar yazsınlar. Aralarından birilerini, birini ya da birilerini seçeceğiz. Onlara elimizden geldiği kadar, sunabildiğimiz kadar Dream Sport T V kanalı olarak yardımcı olmaya çalışacağız arkadaşlar. Tabii ki siz de teşekkürler butonundan yardımcı olursanız hepsini açıklayarak görüntülü bir şekilde ekleyeceğim. E, hiçbir para açık ve net bir şekilde hiçbir para kesmeden bütün paralar ne gelirse gelsin görünüklü olarak size göstereceğim ve açıklayacağım. Hepsi e, mağdur olan ailelere ve özellikle çocuklara, annesiz babasız kalan çocuklara vermeye çalışacağız arkadaşlar. Ee, ama tabii ki bunları yapabilmek için, yardımcı olabilmek için biz yine de işimiz olan şeyi yapmak zorundayız. Yani size tahminleri vermeye çalışacağız.
N B A maç tahminlerini vermeye çalışacağız. Futbol tahminlerini yine vermeye çalışacağız. Bu bir tahmin kanalı olduğu için tabii ki elimizden geldiği kadar bu konuda da size destek olmaya çalışıyoruz ve çalışacağız. Buna da devam edeceğiz. Yani size de kazandırarak sizin de elinize belli bir rakamlar geçerse siz de yardımcı olma imkanı bulursunuz depremde mağdur olan arkadaşlar arkadaşlar. Tabii ki bunu iletiyorum. Özellikle de abonelerimizden mağdur olanlar şeyler varsa yazsınlar, bilgilendirsinler bizi. Önerileriniz varsa değişik yardım şekilleri ne yapabiliyoruz? Önerileriniz varsa yorum kısmında yazın. Bizi bilgilendirin. Elimizden geldiği kadar toplu halde Dream Sport T V olarak bir az bir insan topluluğu olmamıza rağmen elimizden geldiği kadar yardımcı olmaya çalışacağız. Bir şekilde bir yeri elimiz dokunabilirse ne mutlu bize arkadaşlar. Tekrardan başımız sağ olsun. Benim elimden geldiği kadarıyla size bu videoları daha erken çekmeye başlayacağım ve daha fazla maçın tahminini vermeye çalışacağım. Elinize daha bol imkanlar olup maçlarınızı seçip iyi bir şekilde oynayabilmeniz için. Bu geceki maçlardan, yani yedi Şubat maçlarından e, toplamda sekiz maç var. Ben beş maçın tahminini size vermeye çalışacağım. Kupon olarak da vermeye çalışacağım arkadaşlar. Tabii ki siz içlerinden seçerek e, oynayabilirsiniz. Karar her zaman son karar sizindir. Benim dinlemekte mecbur değilsiniz. Benim söylediğimi yapmakta mecbur değilsiniz. Hepimizin amacı kazanmak ve kazandırmak arkadaşlar. Tekrardan başımız sağ olsun ve bu üzünlü gün olmasına rağmen yine de elimizden geldiği kadar size destek sunmaya çalışacağım. Bizim elimizden bu geliyor. Biz bir Dream Sport T V olarak bir tahmin kanalıyız. Tahminlerle destek olmaya çalışıyoruz. Size kazandırmaya çalışıyoruz. Ve tabii ki tekrardan dediğim gibi elimizden geldiği kadar bağış olarak, yardım olarak bu kanalda toplu halde size bildireceğim, göstereceğim ve e, belli bir periyottan sonra e, sezon sonunda belki de e, Türkiye'ye gidişimiz olacak, deprem bölgesine gidişimiz olacak ve orada abonelerimizin yakınları ya da abonelerimizden biri de olabilir. Elimizden geldiği kadar Dream Sport T V olarak elimizin uzandığı kadar yardımcı olmaya çalışacağız.
Başlıyoruz arkadaşlar, biraz üzünlü gün olsa bile e, ilk maçımızla başlıyoruz. İlk maçımız Detroit Pistons Boston Celtics maçı. Detroit son sırada, Boston birinci sırada ama Boston Celtics'in artık birinci sırayı da Milwaukee'ye kaptırma durumu yaklaşabilir. O yüzden artık kazanmak zorundalar. Burada Boston kazanır diyorum. En az üç buçuk handikaplı, en az bir dört beş sayı farkla Boston Celtics artık kazanacaktır. bir kırk orandan kullanabilirsiniz. Bojan Bogdanovic takası beklenen en büyük isimlerden biri. Bojan Bogdanovic yine yirmi bir sayı üstünde atar ve Jayson Tatum yirmi dokuz sayı üstünde atar. Bu iki oyuncunun yüz baremini kullanabilirsiniz. Geliyoruz ikinci maçımıza. İkinci maçımız Washington Wizards Cleveland Cavaliers maç, maçı. Ee, Washington'da Kuzma oynamayacak. Büyük bir ihtimalle Bradley Beal oynamayacak. Eksik, eksik Washington karşısında son dönemde bizim Cedi Osman'ın da formuyla beraber e, tabii ki Donovan Mitchell, Garland, Jarrett Allen, Mobley gibi isimler Cleveland'da var. Cleveland'ın da hedefi en azından ilk dörtte yer alabilmek. Şu anda beşinci sıradalar. Yani kazanmak zorundalar. Kazanmak isteyeceklerdir. Washington'da bir şekilde play-in potasında tutunmak isteyecektir. Ama burada daha kaliteli ve daha güçlü takım Ricky Rubio'nun da gelişiyle beraber Cleveland arkadaşlar bir altmış gibi güzel orandan sağlam olarak Cleveland'ın galibiyetini alabilirsiniz. Washington tarafında Kristaps Porzingis yirmi iki sayı üstünde atar ve Jarrett Allen on dört sayı üstünde atar Cleveland tarafında. Geliyoruz üçüncü maçımıza. Üçüncü maçımız Brooklyn Nets Los Angeles Clippers maçı. Brooklyn'de Kevin Durant yok, Seth Curry yok, Kyrie Irving de yok. Bu kadar eksik Brooklyn'e karşı Kawhi Leonard'lı, Paul George'lu, Ivica Zubac'lı Clippers ne yapar? Tabii ki yener. Hatta farklı bir şekilde yener. İsteyen handikaplı da oynayabilir bu maçı. Ama ben sağlam olarak Los Angeles Clippers bir otuz orandan kazanır diyorum. Rahatlıkla bu maçı kullanabilirsiniz. Paul George yirmi iki sayı üstünde atar. Onun üst baremini alabilirsiniz. Belki bu maçta Kawhi Leonard fazla dakika süre almaz, biraz dinlendirilir diye düşünüyorum. O yüzden Paul George'un üst baremini almanız daha mantıklı olacaktır. Ekstra olarak burada size önereceğim bir şey, Ivica Zubac double double yapar. iki kırk gibi güzel oranı var. İsteyen kullanabilir. Bu maçta eksik Brooklyn karşısında Ivica Zubac da daha fazla dakika süre alıp double double'ını yapacaktır diye düşünüyorum. İsteyen bunu da kullanabilir. Geliyoruz dördüncü maçımıza. Dördüncü maçımız Chicago Bulls San Antonio Spurs maçı. San Antonio Spurs son sıralardaki yerini korumayı hedefliyor ki koruyacaktır. Belki son sıraya Houston'ın yanına da altına da düşecektir. Ee, ama onlar bu son sıralardan hedefleri, en büyük hedefleri Victor'un e, draftını alabilmek ya da diğerlerden ilk sıralardan güzel bir draft seçebilmek yeni yapılan San Antonio Spurs. O yüzden kazanma e, hedefleri yok. Eksikleri de zaten bayağı bir var. E, bu maçta saymaya değmez. Chicago Bulls ise şu anda hala play-in potasında ve play-in potasında çıkabildiği kadar üstlere çıkmaya çalışacak ve bu yıl en azından playoff yapma, yapmaya çalışacak bu takımla beraber, DeRozan'la, Zach LaVine'le, Vucevic'le, bu üçlüyle beraber en azından bir playoff yapmaya çalışacaktır. Tabii ki çünkü seneye büyük bir ihtimalle bu takımın da dağılma imkanı olur. Bu yıl playoff yaparsa da yapmasa da büyük bir ihtimalle dağılacaktır. Ama en azından bu yıl bir playoff yapmak isteyeceklerdir Chicago Bulls takımı. En az üç buçuk handikaplı, en az bir dört beş sayı farkla Chicago Bulls kazanır. Sağlam olarak oynayabilirsiniz bu maçı bir kırk orandan. İsteyen daha yüksek handikaplar da kullanabilir ama Chicago Bulls San Antonio Spurs'u farklı bir şekilde yenmesini bekliyorum. Zach LaVine yirmi beş sayı üstünde atar ve isteyen Vucevic'in de on dokuz sayı üstünde atmasını kullanabilirsiniz. Onun da üst baremini alabilirsiniz. Geliyoruz beşinci maça. beşinci maçımız Golden State Warriors Oklahoma City maçı. Bu maçı beşinci maç olarak ekstra olarak koyuyorum. Bu maçı koyma hedefimin birisi bir üst maçı size verebilmek arkadaşlar. Bu maçta Steph Curry oynamayacak gibi gözüküyor. Ama tabii ki Klay Thompson var, Jordan Poole var, Draymond Green var. Yine de Golden State Warriors güçlü oynayacak. Ama karşı tarafta da bir sayı makinesi Gilgeous Alexander var. Artı Josh Giddey var ve çok enteresan genç oyuncular var. Fazla sayılar atabilen, üçlükler atabilen enteresan draftlardan alınan genç oyuncular var. Şimdi saymayacağız onları. Say say bitmez. Ee, görüntüler, son görüntüleri de görürseniz Oklahoma genç oluşumlu çok iyi bir takım kurma e, yolunda hızlı bir şekilde ilerliyor ve yakında bunu tamamlayacaklar gibi gözüküyor. Golden State Warriors ise kazanmak zorunda. Onlar da üst sıralara artık tırmanmak zorunda. Playoff potasına girmek zorunda. En azından ilk altıya onlar da kazanmak zorunda olacak. Burada iki taraflı da fazla sayı atılacaktır. iki yüz otuz üç sayı üst baremini rahatlıkla kullanabilirsiniz. bir altmış orandan arkadaşlar. iki yüz otuz üç sayı üst baremini kullanıp burada Keyifli ve seyir zevki olan bir maç seyredebilirsiniz. İsteyen Golden State Warriors tarafını da alabilir ama Oklahoma City her an her şeyi yapabilecek bir genç takıma sahip olduğu için ben burada size rahatlıkla üst baremini daha rahat öneriyorum ve geleceğini ümit ediyorum. Böyle yaptığımız beş tane tahminden sonra sağlam ikilimiz şöyle olacak arkadaşlar. Brooklyn Nets, Los Angeles Clippers. Clippers kazanır, Los Angeles Clippers kazanır. bir otuz oran. İsteyen burada oran yükseltmek için ufak tefek handikaplar rahatlıkla kullanabilir. Ve Chicago Bulls, San Antonio Spurs, Chicago Bulls kazanır. En az üç buçuk handikaplı bir kırk oran. İsteyen burada daha yüksek handikaplar da kullanabilir. Bu iki maçı sağlam olarak kupon olarak öneriyorum arkadaşlar. Bu iki maçı bu şekilde oynadığınız zaman yine iki ve belki biraz üzerinde orandan kazanma şansı elde edersiniz arkadaşlar. Oyuncu üst baremlerine gelince oyuncu üst baremlerinde size önereceğim oyuncular Bojan Bogdanovic yirmi bir sayı üstünde atar. Son artık fiyatını yükseltmek için son maçlarına çıkıyor Detroit'ta. Takası kesin gibi gözüküyor. yirmi bir sayı üstünde atacaktır. Diğer tarafta dediğim gibi Paul George yirmi iki sayı üstünde atar. Paul George'un da üst baremini alabilirsiniz. Ve Golden State Warriors Oklahoma maçında sayı makinesi Gilgeous Alexander tekrardan yılan gibi girip girip Golden State Warriors'a sokup sokup fazla sayı atacaktır. otuz iki sayı üstünde Gilgeous Alexander'ın da rahatlıkla alıp kullanabilirsiniz arkadaşlar. Bu üçlüyü öne çıkartıyorum. İsteyen bu üçlüyü kombin olarak kullanabilir. Ekstra olarak tabii ki diğerleri de kullanabilirler. Özellikle Jayson Tatum bu maçta fazla sayı atmasını bekliyorum. Ve Cleveland maçında Jarrett Allen, Garland'ın ve Donovan Mitchell'in paslarıyla birlikte o da on dört sayı üstüne çıkacaktır. Ekstra olarak isteyen bu oyuncuları da üst baremi olarak kullanabilir. Onlardan da fazla sayı atmalarını bekliyorum. Videomuz böyleydi. Tahminlerimiz böyleydi arkadaşlar. Tekrardan e, başımız sağ olsun. Türkiye'nin başı sağ olsun. Dediğim gibi e, elinizden geliyorsa o mağdur olan taraflarda, bizi izleyenlerden mağdur olan taraflarda e, olanlar varsa abonelerimizden gidip ellerinden geldiği kadar yardımcı olabilirler arkadaşlar. Çünkü depremin eski depremlerinden de bildiğimiz gibi ilk e, saatleri çok önemlidir. İlk saatlerde en çok kurtarma e, kurtarmalara katılmak gerekiyor ve en çok can kurtarılabiliyor ilk saatlerde arkadaşlar. Elinizden geliyorsa İmkanlarınızı esirgemeyin. E, kurtarma çalışmalarına katılın. Tabii ki devlet mensupları e, aralarında öyle fazla yoğunluk da yaparsanız birilerinin ölümüne de sebep olabilirsiniz. O konularda da dikkatli olun. Size çağrıda bulunuyorum. Tabii ki biz çok büyük kanal değiliz, güçlü kanal değiliz. Fazla abonelerimiz yok. Ama herkes elinden geldiği kadar bu önemli saatlerde ve e, zor dönemlerde yardımcı olursa ne kadar daha fazla can kurtarılır, o kadar da çok daha güçlü birbirimize yardımcı olarak e, güçlü olduğumuzu gösteririz arkadaşlar. Dediğim gibi bu videoda da olsun teşekkürler butonundan eğer yardımcı olursanız, teşekkürler butonuna bir yardımlarda bulunursanız hepsini video video bir diğer videoda açıklayacağız. Hepsini ne varsa ne yatarsa YouTube geliri ile birlikte hepsini yardımda bulunacağız. Mağdur olan, evsiz kalan ailelere ve özellikle annesiz babasız kalan çocuklar varsa onların eğitimlerini karşılamak gibi bir düşüncemiz var. Giderlerini, ihtiyaçlarını ve eğitimlerini karşılamak gibi bir e, düşüncemiz var. Bunu burs olarak da yapabiliriz. Belli bir aylık bağlama olarak da yapabiliriz. Tabii ki yorum kısmında tekliflerinizi sunabilirsiniz. Her tür teklife açıkız. Beraberce önerilerinizi dinleyip elimizden geldiği kadar bir aileye, bir çocuğa bile yardımcı olabilirsek Dream Sport T V olarak ne mutlu bize arkadaşlar. Bol şanslar, iyi kazançlar. Tekrardan başımız sağ olsun. Elinizden geleni esirgemeyin. Yakın bölgede olanlar kurtarma ekiplerine, kurtarmaya her konuda ne konuda destek verebilirlerse, dışarıda kalanlara bir parça ekmek olsun, bir bardak su olsun, destek olabilenler destek olsun arkadaşlar. Bol şanslar, iyi kazançlar. Hoşçakalın.